Yalnız ortadaki abla inanılmaz güzel ya.
Не.
Butmaya devuşkoy. Üzüldüm bir ya. Siz devam edin ya.
She tell me to stay. Move your hips, okay. When I be leaving, she
Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Bugün ciddi bir videoyla karşınızdayız. Bugün kızlara sevgilim olur musun diye soracağım. Bakalım sevgili bulabileceğim mi? Artık yeter dedim. Artık bu partide bu sevgili bulmam lazım. Bir şekilde bulmam lazım yani. Bakalım bulabileceğim mi? Onu göreceğiz. Ama öncesinde videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
А что говорить?
Как вас зовут?
София.
София.
Катя.
Катя. Сколько тебе лет?
18.
18.
18.
Sınırı geç. Sınırı geçmiş ha. А у тебя есть парень?
Есть. Нет.
Çenesine vurdum yalnız. El atlama. Bu butmaya подругой.
Да. No, no. Yes, yes.
Sen git.
Yes,
Gel gel. Eli ver. El. Diğer el.
Move your hips, okay. When I be leaving, she tell me to stay. Move your hips, okay. When I be leaving, she tell
Я не понял. Що робити?
А мы можем поделиться этим на YouTube? Спасибо большое. Dur. Как вас зовут?
Лиля.
Александра.
Александра. Сколько тебе лет?
21.
21.
20.
20. У тебя есть парень?
Нет.
Нет.
Sana sormam zaten de. Быть моей подругой.
Твоей подругой?
Да.
Нет. Я против отношений.
На самом деле мы лесбиянки.
Oğlum ne oluyor lan? <laughs> Ben bırakayım, ikiniz burada devam edin. Üzüldüm bir ya.
Иди сюда.
Siz devam edin ya. Ben burada. Siz devam edin, ben bırakayım ya. Мы можем поделиться этим на YouTube?
Конечно.
Yes.
O zaman спасибо большое. Пока.
İdi сюда. Давай. Давай, давай, давай. Evet, iki tane güzel kızla beraberiz, iyi mi şu an? O zaman video video.
Это фото или видео? Festival, I think.
Как вас зовут?
My name is Diana.
Diana?
My name is Nadia.
Nadia. Сколько тебе лет?
20.
20.
20.
İkisi de 20 yaşındaymış. У тебя есть парень?
Парень? Нету.
Нет.
Нет. Так посмотрел на него.
Так посмотрел, типа, мой парень.
Aa. Будь моей девушкой.
Быть твоей девушкой?
Да.
Ты ж ведущий.
Да.
Нет?
Нет? Почему нет?
Потому что ты ведущий, у тебя большое будущее.
Hiçbir şey anlamadım ya. Будь моей девушкой.
Я буду ее девушкой.
Neyse.
Мы пара, мы пара.
<laughs> Gitti bunlar. Devam. Evet arkadaşlar, bu videoda herhangi bir kıza zarar verilmemiştir ve en ufak hakaret dahi edilmemiştir arkadaşlar. Burada kimseyi küçük düşürmeye ya da hani kötü göstermeye çalışmıyoruz. Biz elimizden geldiğince kaliteli, eğlenceli videolar yapmaya çalışıyoruz. Bunları röportajla yapmaya çalışıyoruz. Çünkü bizim burada hani bizi isteyerek çağırıyorlar bu parti organizatörleri, tamamen kendileri çağırıyorlar. Elimizden geldiğince güzel, akıcı, eğlenceli videolar yapmaya çalışıyoruz. Umarız videoları beğeniyorsunuzdur arkadaşlar.
Мы были на И вы нас спрашивали про секс.
Da da. Da.
Про порно, порно.
Da da var. Как вас зовут?
Ангелина.
Ната.
Ben bu anı bir yerden yaşadım ama neyse. Сколько тебе лет?
18.
20.
<laughs> 20 dedin. Ha, будь моей девушкой.
Что-что? Надо подумать.
Bir düşün. Bir düşün bence.
Не знаю. 1-1.
Можно.
Не знаю, у нее спрашивать.
Что? А, у меня парень есть, извини.
Будь моя.
Я бы была твоей девушкой.
Bunun sevgilisi vardı zaten önceki videoda. Yok mu?
А?
Olmaz mı? Будь моей девушкой.
Не-не.
Нет, в будущем обязательно. Через год встретимся. Ангелина, где Кирилл?
Neyse. Спасибо большое. Пока. Görüşürüz. Ve ayrıca arkadaşlar şöyle bir konu da var. Biz buraya kimseyi temsilen gelmiyoruz. Bir ülkeyi ya da farklı bir şeyi temsilen gelmiyoruz. Bizi buraya insanlar iki utangaç olduğumuz için çağırıyor. Tamamen farklı bir marka algısıyla çağırıyorlar yani. Sizi bunu eleştirirken yanlış düşünüyorsunuz. Onu söylemeye çalışıyorum. Biz buraya iki utangaç adıyla geliyoruz. Ne farklı bir kurum ne de bir ülkeyi temsilen geliyoruz. Bunu unutmayın arkadaşlar. Biz tamamen insanları eğlendirmek için buradayız. Ve sizler için videolar üretmeye çalışıyoruz. Umarız bunları değerlendirirken biraz daha düşünceli olursunuz. O zaman videoya devam. Yalnız ortadaki abla inanılmaz güzel ya.
А, не на английском, да?
<laughs> Как вас зовут?
Ульяна. Ульяна.
Настя.
Ulyana ve Nastya ile beraberiz arkadaşlar. Сколько тебе лет?
19.
19.
Мне тоже.
Yemin bittim ben ya. Ben şu an eriyorum ya. У тебя есть парень?
Конечно.
Нет.
У тебя есть тату?
Будь моей подругой.
Ну, у меня есть уже на примете.
Подруга.
Спасибо большое.
Да не за что. А какой язык?
Мы можем поделиться этим на YouTube.
Ну, наверное, да.
Подели. Ну, да.
Evet arkadaşlar. Bugün kızlardan dedim ki bana puan verin. Puan verdiniz. Bari üstüne hani iyi puanlar veriyorsunuz. Sevgili olalım dedim. Yok dediler. Bir tane çıktı. Hani daha fazlasını ben de isterdim. Ama maalesef 7-8 puanları veriyorlar. Ama sevgili olmuyorlar. O da orası da ayrı konu. Umarız arkadaşlar videoları beğenmişsinizdir. Eğer bu tarzda videoların devamlı gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenip kanala abone olabilirsiniz. Ve yorum atın. Bizden ne içerik görmek istiyorsunuz? Bunları da aşağıda belirtin. Eğer arkadaşlar videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz aşağıdan abone olmayı ve videoya yorum atmayı unutmayın. Ve bu arada katıl butonu açıldı. Aşağıdan katıl butonuna basarak bize destek olabilirsiniz. Ve daha iyi videolar çekmemize yardımcı olabilirsiniz arkadaşlar. Hadi o zaman videoyu bitirelim. Bir sonraki videolarda görüşürüz.